Evet, herkese merhaba. Şimdi bu dersimizde köşegen kavramından bahsedeceğiz. Şimdi köşegen ne demektir? Köşegen demek bir çokgenin <clears throat> pardon, çokgenin köşelerini birleştirerek elde edilen, şöyle yapalım. Doğru parçalarıdır. Köşeleri birleştiririz fakat kenar olmamalıdır. Fakat kenar olmamalıdır. Şimdi ne demek bu? Köşegen dediğimiz köşeleri birleştirecek ama kenar olmayacak. Mesela ben şöyle A, B, C, D dörtgenini çizdiğimde mesela bakın A ile C'yi birleştiriyorum. Bu bir kenar mı? Yani dörtgenin bir kenarı mı? Hayır. O zaman diyorum ki AC nedir? Bir köşegendir. Sonra mesela diyelim ki şu BD'yi birleştiriyorum. BD nedir? Yine bir köşegendir. Fakat bana AB'yi sorsa AB köşegen değildir. Nedir? Kenardır. Mesela AD'yi sorsa o da kenardır. DC'yi sorsa o da kenardır. Sonra BC'yi sorsa mesela o da yine kenar olmuş oluyor. Yani köşegen olması için köşeleri birbirine birleştiriyoruz ama kenar olmaması gerekiyor. Mesela bir beşgende köşegenlere bakalım. Mesela şöyle bir beşgenimiz olsun. Şimdi bundaki köşegenlere bakalım. Mesela A köşesinden çıkan köşegenlere bakalım. A'dan C'ye gittim. Bakın bu AC bir köşegen oldu. Sonra A'dan D'ye gittim. O da bir köşegen oldu. Sonra mesela şeye bakalım. B köşesinden çıkan bir köşegen çizelim mesela. B'den E'ye, B'den D'ye. B'den E'ye çektim. Bu bir köşegen oldu. B'den D'ye çektim. O da bir köşegen oldu. Yani çizdiklerimiz olmamak şartıyla bir de şey yapalım.
Mesela diyelim C köşesinden, tabi önceden çizilmeyenler, C köşesinden yeni köşegen çizmeye çalışalım. C'den çizeceğim köşegen mesela yeni köşegen kim olur? CE olur. Zaten CA'yı önceden çizmiştim. Yani burada demek istediğimiz şu arkadaşlar. Köşegen demek, köşegen ne olmalı? Kenar olmamalı. Ama köşegen dediğimiz köşeleri birleştirmeli. Şimdi bir de mesela isimlendirmeyi nasıl yapıyoruz bakın. Şöyle bir dörtgen olsun mesela. Bakın şu maviyle gösterdiklerim, yani noktalar A, B, C ve D nedir? Bu dörtgenin köşeleridir. Sonra şu doğru parçaları beyazla gösterdiğim, yani AB, BC, CD ve DA da bu çokgenin nesidir? Kenarları olmuş oluyor. Ondan sonra mesela şu kırmızıyla gösterdiğim açılar da X, Y, Z, T de iç açılar olmuş oluyor. X, Y, Z, T bunlar da iç açılar olmuş oluyor. Sonra mesela şöyle de yapabiliriz. 180 eksi Z, ondan sonra 180 eksi T, devamı 180 eksi Y ve devamı 180 eksi X. Onları da şurada göstereyim. Şöyle 180 eksi X, 180 eksi Y, 180 eksi Z ve 180 eksi T. Bunlar da ne oluyor? Çokgenin dış açıları olmuş oluyor. Ve en sonda şeyden bahsedelim. Mesela A ile C'yi, B ile D'yi de birleştirirsem, yani şu AC doğru parçasıyla BD doğru parçası, bunlarda ne oluyor? Çok dörtgenimizin köşegenleri oluyor. Yani köşegen şey demek oluyor. Kenar olmayacak ama köşeleri birleştirecek. Böylece oluşan doğru parçasına biz köşegen demiş oluyoruz. Yani bu şekilde temel bilgilerden bahsetmiş olduk. Sabrınız için teşekkür ederim.